Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsa kendimi çok iyi hissedeceğim. Sizin için bir fincan kahve niyetledik ve bakalım sizin için neler çıkacak. Bugün ayın 5'i ve çarşamba günü sizin için yorumlamaya başlayacağız. Allah'ın izniyle sizin için görüyorsunuz. İçini de size göstereceğiz ve fincanını yorumlamaya başlayacağız. Arkadaşlar belki çoktandır, belki yenidir. Bir kazançlı sağlayacaksın ve yüzünüzde bu nazarlar, bu sıkıntılar bitecek. Devlet kapınızlar var. İki işiniz var. Bir sanki bir toplu para, bir de bir adalet kapınız olabilir arkadaşlar. Şimdi size söyleyeyim, Allah'ın izniyle güzel bir haberler alabilirsiniz. Bunun devamını görmek istiyorsan arkadaşlar ve biliyorsun bu falcı anne karışık fallardan bulabilirsiniz. Ve adalet konusundan kendin akraban ve haksızlığa girmişsin. Haksızlık olmuş hayatınızdan. Artık bu nedir doğrusu? Ve sanki bu aklındaki kişiyi çok düşünüyordun. Acaba nasıl biridir? Acaba bu nasıl beni düşünüyor, düşünmüyor, ne yapıyor, neler var, neler yok. Çok düşüncelisin. Aklındaki kişi sizi çok seviyor, çok düşünüyor, sizi çok istiyor, sizi çok düşünüyor. Allah'ın izniyle. Sanki bir kişi aile ile gördüğün sizinle alakalı bir denge gelecek Allah'ın izniyle. Bir sanki bir ilişkiniz ya da etraftaki kişilerden biraz soğuk enerjiler var. Bir huzura erme bir enerji var canım. Sanki bir boşuna bir kıskandığın bir kişi olabilir. Bir güçlü bir kişi gelecek mi? Ne var? Ne var? Benim için bir şey yani sanki aklınızı çelen, sanki çok kıskandığın sanki bir kişi var. Allah'ın izniyle ve biliyorsunuz ben biraz aklındaki kişi sanki neler var.
Bir kişi A, N ve G ve bir kişi ne de var gene. Bu kişi isminden ya su isminden bir kişi sizi çok seviyor, çok düşünüyor ve Allah'ın izniyle düşündü. Sanki bu kişi sizi çok düşünüyor, çok gelgitleri olmuş. Bu programlar öne çok fazla olaylar olmuş olabilir ve kendiyle alakalı sanki ve arzulayan çok sıkıntı olmuş ve sanki bir değişiklik kendine yapabilirsin. Ve bir de canım sanki bir kapının ağzında bir balığınız var. Bu balık elinize düşüyor, beklendiğin bir haber de geliyor. Kapının sonuna kadar açıktır. Yani ne istiyorsan yapabilirsiniz. Arkadaşlar Allah'ın izniyle size söyleyeyim gerçekten. Ve biliyorsunuz bunun yorumu geneldir. Ve alma verme dengesi için sanki abone olsan gerçekten sevinirim. Allah'ın izniyle biliyorsunuz. Bir konuşma aranızdan görünüyor. Bir konuşacaksınız. Bir plan proje yaparsınız. Birlikte bir karar veriyorsunuz. Artık. Sanki bir aydır konuşmuyorsun. Bir kişidir çok pişmanlık duyacak. Çok pişmanlık oluyor. Ve tartışmayı sevmiyor doğrusu bir kişidir. Sanki bu kişi denge bozukluğu var. Yani toparlanacak sonunda bu kişi toparlanıyor. Sanki bir kişi böyle sadece biraz daha sakin, biraz daha böyle efendi düşünsen senin için onun için de daha iyi olur. Söyleyeyim doğrusu. Ve sanki bekliyorsun ne zaman acaba dileğim olacak arkadaşımız ve ayrıldığın kişiyi sanki hayatınızda ya da sanki bir izlenim veriyor olabilir. Ve diyor ki mutsuz olsun bana geri gelsin. Ben ona göstereceğim sanki o kişi aşık mı aşık değil mi gördüğüm kadar aşıktır. Bak görüyorsun aşıktır.
Buradan da bir de mutlu değil, sensiz mutlu değil. Bir kurbanlık burada var ve sanki bir inat var, bir yol var, bir kapı var. Sanki bir ilişkiye başlamışsınız. Ya hayatına aldığın kişi etme bulma dünyası gibi ya da bu arkadaş yaptığın sanki hayatından ilgili mutsuzluklar yaşıyor bu kişi. Doğrusu. Size geliyor. Bu kişi gelecek. Ama korkuyor, bayağı korkuyor. Karanlıkta sonu aydınlık gelecek. Aysızsınız. Acaba kabul eder mi etmez mi? Kabul edecek. Yani sana hazırlık yapmış buradan. Parayla alakalı bir sıkıntılarınız var. Aynı zamanda sanki bu konu hakkında biraz sanki bulatmış. Bu insan size gelecek, bu kimse. Bir de canım kafan çok aşırı derece karışıktır. Bu kişi ne zaman gelecek? Gördüğüm kadar bakıyoruz. Acaba ne zaman gelecek? Düşünün. Ve bakıyoruz. Görüyorsun, görüşme var. Bir sanki ayın 6'sı ya 26'sı gibi 6 gün, 6 hafta, 6 ayda olabilir. Gelecek bu kişi. Sen bu hayatına aldığın kişi bana inat mı aldım diye size söylüyorum. Yani gördüğüm kadar. Bir kişi kapıdan geliyor, valiz elinde, çantı elinde. Size inat bunu almış ve çok yorulmuş da. Sanki diyecek ben kaybettim, sen haklısın, ben haksızım, doğru. Yani arkadaşlar doğru. Bir sanki görüyorsunuz. Biraz yorulmuşsun. Güzel bir çınar ağacı var. Çok güvendiğin bir kişidir. Çok güveniyorsun da ilerli dönemlerinde sanki aranızda bir sıkıntı var. Ve aranızdan sanki bu kadar samimi olduğunu sanki gördükten sonra biraz kıskanacaklar. Sanki sizden soğutma sizden çıkacak. Yani Bundan dolayı sanki bu konuyla alakalı bir sıkıntıyı yaşayabilirsiniz. Ve dileklerinize bakıyoruz. İlerli dönemlerde ve sanki bir hangisi diyorsun ki güzel bir şekilde dua edin canım. Allah'ın izniyle. Ve zaten bu biliyorsun geneldir. Size uyanı alıyorsun. Uymayanı evrene gönderiyorsun. Burada haberiniz olsun. Her şey uyacak değil. Yani doğrusu desem. Arkadaşlar içini çok sıkıntı koymuşsun. Çok sorun koymuşsun görüyorsun. Hastanız var. Kapınız var. Bu kapı biraz sorunlu. Sonra açabilir. Buradan görüyorsun tavus kuşunuz var. Ve buradan da G harfi var. G harfi adında bir kişi sizi düşünüyor. Biri geliyor, siz gidiyorsun karşılama. Sanki karşı karşıya diyorsun belki göreyim. Bir bakıyorsun karşından yok. Karşından durmuyor nedense. Kocaman bir kapı var. Kocaman bir çıkış var. Bir de bazı çizgilerim var. Yani çizgiye geçtiğin kişileri af etmiyorsun, af edemiyorsun. Nedense baya. Arkadaşlar sanki buradan 1, 2, 3, 4. 4 yolunuz var. Yani bu 4 yoldan kısa bir yerdir. Artık bayramlığa gideceksin. Bayram geçti de artık çoktandır görmemiş bir kişiyi bu olabilir. Size söyleyeyim arkadaşlar. Ve gerçekten göründüğüm kadar, gördüğüm kadar çok kötüden nazara gelmişsiniz. Baya. Arkadaşlar size ne desem, sanki bir kalabalık içindesin. Beklendiğin bir haber gelecekse koşunuz kapının ağzındadır ve güzel haberler alıyorsunuz. Kısa bir video çektim. Çünkü benim zamanım yok. Gözyaşın iniyor. Temiz gözyaştır. Göz aydınlığında var. Ve görüyorsun bir çıkmaz sokaktasın. Çıkamıyorsun. Bir sanki bir akrabalar hepsi toplanmış bir yere, bir yerden bir şeyler birlikte yapabilirsiniz arkadaşlar.